Buna biraz kırmızı trim uygulayayım ben ya. Maviler görünmüyor. Tamlama lan gazı.
Dönmüyor lan. Tam gaz verince dönmüyor ha. Aileronlar yetersiz geliyor birader.
Vallahi mı?
Ana. Şşş.
He.
Vallahi aileronlar şey yapmıyor lan, çevirmiyor gaz verince.
Rudder ver. Rudder'ladı.
Ya siktir et rudder'ı şimdi ya. Alçakta rudder diyor.
Benimki keçilere dikkat et. Keçi ödeme gitmiyor. Ürktü hayvan. Öbürkünde ürkmediler de bu kocaman geldi. Pilli ötme yok değil mi? Pervane nasıl yaptı?
Ha?
Pervane nasıl?
Daha çok asılıyor.
He?
Daha çok asılıyor.